Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videomuza daha başlıyoruz. Bugün arkadaşlar hayvanlarıma mısır biçtim de geldim. Sarımsağımızın yanından geliyorum. Dün işte sarımsağımızı bitirdik çok şükür. Artık tarlada kuruduğu zaman kuruyanları da kaldırıyoruz bir taraftan. Şimdi yoldan geçerken Hacı İsmail emmi çay demlemiş. O da el etti bana sağ olsun. Hacı İsmail emmi de bizim sarımsağımızı dikmişti. Halil oğlu işte makineyle dikmiştik. Şimdi biraz sohbet muhabbet edeceğiz. Burada hemen yolun kenarında evleri de. Sinop Samsun yolu burası, hemen bizim koyun girişinde yani. Şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben de tarladan gelirken arkadaşlar burada 5 dakika durdum. Hacı emmi el etti çay demledim diye. Çayı da hazırmış. Sağ olsun. Semaverimiz burada yanıyor. Gördüğünüz gibi. Videomuzu durduk da artık arkadaşlar müşteri geldi şimdi. O yüzden Hacı emmim kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin Fatih'ciğim, sefa geldin. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Güle güle Ufuk.
Hayırlı yolculuk müşterilerim. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar bugün Hacı Emmi'nin çayını içmeye geldik buraya. Ben de tarladan geliyordum işte, videomuza başlarken de anlattım. Hacı Emmi bayağı bir önce başladı sarımsak işine. Ben de dün anca bitirebildim. Bir taraftan tabii sarımsaklarını hazırlıyorlar. Bu şekilde burada gelen müşterilere satıyorlar, hizmetiyle yani o şekilde sarımsaklarımız gidiyor. Zaten genelde herkes iri boy tercih ediyor arkadaşlar. Bunun bir de daha büyük olan dublesi, irisi işte iki boy oluyor. Orta boy var. Genelde mesela sarımsak üreticileri şöyle yapar. 2 ton, 3 ton sarımsak mesela orta, iri, ufak pazara yığar gider. Ama bu şekilde de yol kenarında satıyor Hacı İsmail Emmi'nin Kıranköy'lü, bizim köyümüze yakın yerde. Benim de işte sarımsağımı ekmişlerdi makineyle. Burası da hemen bizim köyümüze yakın. Ana yolun ana asfalta yakın. Kıranköy'ü. Bak, artık bayram bitti. Herkes gurbetten dönüş yapıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Buradan eğer mesela Sinop'a, Samsun'a yolunuz düştüğü zaman buradan geçerken Hacı Emmi'ye de uğrayabilirsiniz. O da bizler gibi Mütevazı, misafirperver bir insan yani. Ailesini de tanıyorum. Buraya yazı yazmış. Şeyh Şabani Veli'nin sözleri var burada. Sarımsak diyarı Kıran Köyü'ne hoş geldiniz diyor. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle. Her işiniz güle güle olsun diyor. Evet. Çünkü Kastamonumuzun büyük bir zat-ı evliyası Şeyh Şabani Veli Hazretlerinin sözleri burada arkadaşlar. Hacı emmi de asmış buraya. Küçük bir yeri var burada. Evi zaten yakın. Daha önce de ben Hacı emmi ahır yaptırıyordu.
Karşıda.
Sohbet, muhabbet, yemeğini yedik Hacı Emmi'nin yani. Daha önce gittik. Hacı emmi şimdi şey de soralım. Takipçilerimiz merak eder. Burada zaten demin müşteriler de geldi arkadaşlar. Sarımsakları fiyatını soralım. Bu ne?
20 lira, 25 lira. En duble olduğu zaman 30 liraya kadar var Fatih Bey.
Tabii iri boyları geçen sene hatırlarsınız arkadaşlar. Sizlere gönderdiğim o duble dediğimiz iri sarımsaklar onlar 30 lira. Burada bir alt sınıfı 25 lira, 20 lira derken bu şekilde gidiyor. En küçüğünü de zaten o turşuluğu gidiyor değil mi Hacı emmi?
Turşuluk.
Çok küçük sarımsaklar da çıkıyor arkadaşlar. Hepsi tarladan iri boy gelmiyor maalesef. Yemyeşil görünüyor ama sarımsak hepsi iri boy gelmiyor tabii ki. Küçük sarımsak da geliyor. O yüzden onlar da ton hesabı sarımsaklarımız onlar turşuluğu gidiyorlar. Bayraklarımız maşallah burada dalgalanıyor. Sağ olsun Hacı emmi asmış bayraklarımızı. Evet Hacı emmim seni dinliyoruz şimdi. Çünkü arkadaşlar babaannemden ağrı akrabamız oluyor bizim de Hacı emmi yabancı değil yani. Her daim görüştüğümüz bir insan. Ailecek beni izleyen sıkı takipçilerimizden birisi. Sağ olsun ben biraz utanıyorum, çekiniyorum tabii böyle hani televizyonda izliyoruz deyince insan biraz şey oluyor. Konuşmakta zorlanıyor yani yanına geldiği zaman heyecanlanıyor yani işte. Burada geldiğiniz zaman da sizler de
Soğuk su, ayran, kol.
buzdolabı da var. Soğuk suyumuz, çayımız değil mi Hacı emmi?
Soğuk su, ayran, kola, fanta. Semaverde çayımız da bulunuyor.
Hele. Şeker Hacı emmi ya. Gerçekten de arkadaşlar ben çok seviyorum. Ailecek bizim sevdiğimiz insanlar.
Gelen misafirlere kolonya, şeker ikramımız da var.
Maşallah.
Çay, kolonya, şeker. Yani her şey parayla olmuyor.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki Hacı emmi.
Adam misafir. Şimdi gelen misafire ikramda da bulunmaktayız.
Tabii ki. Ne güzel bir şey.
Ha evim yakın olduğundan ben senenin 12 ayı buradayım. Geldim
Değil mi Hacı emmi?
Benim mesleğim çiftçilik. Burada hayvanlara bakıyorsun. Tavuk, civciv derken evim de karşı tarafta.
Evet. Evi burada arkadaşlar.
Evim yakın.
Yakın. Yoldan geldiğiniz zaman da misafir olabilirsiniz. Çünkü çok mütevazı, misafirperver bir insanlar. Ailecek tanıyorum çünkü ben de misafir oldum, daha önce gittim. Ekmeklerini yedik, çaylarını içtik yani. Ha, semaverimiz yani. <laughs> Hacı emmi semaveri de çekti. <laughs> Semaverimiz yanıyor. Birazdan çayımızı içeceğiz. Hacı emmi ben ikram edeyim çayları ya, sen otur. Şöyle masana otur bakalım bir kere şöyle koltuğuna.
Tabii olmaz. Ya yanlış olmaz mı Fatih'im, sen misafirsin ya.
Estağfurullah hacı emmim ya. Maşallah sarımsaklar da pırıl pırıl arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar hakiki Taşköprü sarımsağı, hep beraber çıkardığımız. Hacı emminin tarlası da benden birkaç tarla yukarıda. Hepimiz aynı mevkideyiz yani. Sarımsaklarımız hep aynı. İşte dediğim gibi bak
Fatih'im, ben ağabeyisinin 7 yaşından beri bu sarımsakla uğraşmaktayım. Eskiden kanı arabaları vardı. O kanı arabalarına çıkarıp köye onlarla taşırdık. Ha şimdi şu anda da traktörlerle çıkartmasını traktörle yapıyoruz.
tabii
Dikimini işçiyle. Bu sene işçiye 10 milyar lira sarımsak dikmesine para verdik. Ha, çıkartması çok sıkıntı oldu. Tezekli ondan sonra
gündelikçi de bulamadık.
sıkıntı, gündelikçi bulamadık. Ha Suriyeli'yle geldi, Afgan'la geldi. Yani hiç iş bilmeyen insanlarla mücadele ettik. Ha sabahleyin adam bir işçiye varıyorsun, arabamın gazı yok, bana gaz al. Tarlaya varıyorsun, hani çay hazır mı? Ya bir kere Bismillah diyelim de işe başlayalım arkadaş. Bu yani sarımsak yetiştiricileri çok sıkıntıya soktular.
İşte
Ha bunun 15-20 gün süresi var.
amin.
15-20 gün içerisinde de biz bunu çıkarttığımız zaman bu sarımsak bir yağmur gördüğü zaman bunun harap olup gidiyor.
Hacı emmi bir anda olduğu için, herkes bir anda girdiği için bu kadar sıkıştık değil mi? Bir de yağışlar çok oldu arkadaşlar. Şey yapamadık.
Havada 41 derecelere çıktı. 40 derecelere çok sıcak oldu.
Birdenbire geçiverdi sarımsakla yani. Hemen oldu. Hemen oluverdi sıcakta.
Ha, yevmiye 120 lira, 20 lira bir saat mesai yapıyorlar. 2 saat 160 lira. Gündelik bize 200 lirayı buldu bu sene.
Doğru.
Yani çok zor oldu. İş yapabilseler sıcaktan da çalışamadılar.
Zaten hacım takipçilerimiz bana diyorlar, Fatih biz bu kadar meşakkatli, bu kadar zor olduğunu bilmiyorduk diyorlar.
Çalı
Mesela hani görmeyince nereden bilsin şimdi mesela hani kimseye mahane yok.
evet, evet.
Kimseye bahane yok arkadaşlar. Şimdi hani ekilip biçildiğini görmeyince ama mutfaklara geliyor ama gelene kadar da kaç elden geçiyor.
Çok zorluklar oldu abisinin. Şimdi ben gündüzleri sabah 6'da e, Tarladan geliyorsun. Akşamları 8.30'da tarlada oluyorsun. Tarlada olmazsan, beklemezsen nöbet tutuyorsun.
Tabii.
Ha, nöbet tutmasan tarlaya var. Ertesi gün bak senin sarımsak tutmuş. Alamıyorsun. Onun için akşamdan sabaha kadar nöbet tutuyoruz. Projektör lamban var, elektriğin var. Tarlayı böyle tamamen darattırıyorsun.
Evet, evet, evet.
Onun için sıkıntımız oluyor ama yapacak bir şey yok.
Eziyet, zahmet bu zamana kadar geldi.
Belediyeden de sertifika, bu bize sarımsak dikenlere sertifika verdi.
Tabii.
İsmail Tavukçu diye bak. Şu şekilde girdiğimiz zaman İsmail Tavukçu bankoda girince benim ne kadar sarımsak diktiğimi, ne kadar ürettiğimi, hangi tarlayı diktiğimi hepsini görebilirsin.
Evet. Zaten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Taşköprü Kaymakamımız, Taşköprü Ziraat Müdürümüz gerçekten de çok büyük bir mücadele veriyorlar. Çok teşekkür ederiz kendilerine. Çünkü Taşköprü sarımsağımızın tanıtmak amacıyla, hakiki Taşköprü sarımsağını dünyaya tanıtmak amaçlı çok büyük bir mücadele veriyorlar. Çünkü niye arkadaşlar? Şimdi her gelen Taşköprü sarımsağı diye. Çin sarımsağına da Taşköprü sarımsağı diyorlar. O yüzden artık her şey burada. Herkesin yaptığı iş belli. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımızın, anam ne edin acemi ben ya. Tescil.
İsmail Tavukçu diye.
Evet.
Üretici.
Üretici tescil belgesi var. Herkesin tarlasında böyle diktiğimiz sarımsakların hepimizin artık orada ziraatte isimleri var. İsim isim. Bu neden? Bu bir mücadele. Çünkü niye? Yabancı ırk sarımsak olmaması için, yabancı ırk sarımsak olmaması için kendi hakiki Taşköprü yerli tohumumuzu korumak amaçlı artık herkesin elinde sertifikası var. Herkesin elinde artık ekenlerin de sertifikası var. Çünkü dünyaca ünlü patenti aldı Taşköprü. Taşköprü sarımsağının patentini aldı. Bu kolay emeklerinden yetişmiyor arkadaşlar. Bir de şu var. Taşköprü sarımsağımızın bir yıl ömrü var. Şu sarımsağı biz çıkarttık şimdi bak. Bunu bir yıl boyunca böyle rutubetsiz bir yerde kalsın. Ne içi boşalır ne bir şey. Çünkü niye? Biz bu sarımsağı gününde çıkardık. Artık günü geldi ve gününde çıkardık. O yüzden de sarımsaklarımızın solmuyor. Sarımsaklarımız solmuyor değil mi Hacı emmi? Gününde çıkardığı zaman
Tabii tabii solmaz.
Bu ben Ramazan'da dahi sarımsak sattım. Serin yerde durması lazım sarımsak kuruduktan sonra. Serin yerde durarsa Haziran'a kadar da duruyor bu sarımsak.
Sapasağlam duruyor.
Ha, sağlam.
Taşköprü sarımsağının özelliği bu.
Ha, hasta sarımsak durmaz.
Tabii canım.
Tarlada mesela erken sökülen hasta sarımsakla da durmaz. Ha, Allah'a şükür yani şimdi şu anda bundan 8-10 gün önce çıkan sarımsaklar hepsi de sağlam sarımsaklar.
Çok çok çok. Maşallah taş gibi arkadaşlar. Artık çünkü tam günü zamanı geldi.
Evet.
Ama şu var, öbür ırk sarımsakların hani ismini vermek istemiyorum yani çünkü hani diyorlar arkadaşlar, Fatih ne şekil sarımsak yediğimizi biz bilmiyoruz yani. Takipçilerimize de bahane veremiyorum. Çünkü onlar da haklı. Mesela 2 ay 3 ay içerisinde solup giden sarımsak var, sarımsaklar var. Yurt dışında mesela o Çin sarımsakları yiyoruz diye takipçilerimiz anlatıyorlar. Ama bizim bu bak mesela şu var işte, dün de çekimde anlattım. İçi kıpkırmızı sarımsağımızın. Bak. Bir nebze de olsa sizlere anlatabildiysek ne mutlu bizlere.
Acaba bir tane birinden bulmuştu bak.
Ha.
Sarımsak. Maraş.
Ya işte o dur.
Çin sarımsağı.
Hacı emmi bak mesela özellikle bir yerden bulmuş bunu getirdi. Mesela bundan bir de bizimkini koyalım Hacı emmi yan yana. Ha, Hacı emmiye müşteri geldi arkadaşlar. Evet, sarımsak için müşteri geldi. Bak aradaki farkı gördünüz.
Taş gibi sarımsak.
Bak.
Abi şimdi görmüş olduğun gibi taş gibi sarımsak.
Evet Hacı emmi.
Ha, bu özel Taşköprü sarımsağı.
Özel Taşköprü sarımsağıyla öbür sarımsak aynı bu çamaşır suyu reklamına benzedi. <laughs> Öbür sarımsak bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Müşterileri de çek, müşteri geldi.
Tamam, nasıl belli oluyor bakın şöyle göstereyim sizlere. Bunun dişleri böyle ayrık ayrık bak. Bizimkinin içi kıpkırmızı. Buyur Hacı emmi. Müşteri geldi arkadaşlar. Hacı emmi müşterilerle ilgilensin. Arkadaşlar bazen çekimlerimize ara veriyoruz. Yine devam ediyoruz da Hacı emmi'nin müşterileri geliyor. Çünkü bayram zamanı herkes gurbete başladı gitmeye. Yolları açık olsun hepsinin de. Şimdi Hacı emmi arkadaşlar bir tane sarımsak almış böyle bir top büyük bir marketten. Özellikle onu geldiği zaman bizim Taşköprü sarımsağımızın özelliğini anlatıyormuş. Geldiğimde diye gösteriyorum diye. Şöyle gösterebilir misin Hacı emmi bize? Mesela bu Çin sarımsağı.
Şimdi Bak dişleri nasıl belli oluyor görüyor musun?
Bu da aynı.
Şimdi bizimkini göster Hacı emmi bir de. Bizimki de burada arkadaşlar.
Bu bizim Bak dişleri kırmızı Fatih. Koparacağım bak. Görmüş olduğun gibi.
Evet.
Kopmuyor.
Lastik gibi sapı sağlam. İşte o yüzden bir yıl ömürlü kalıyor işte. Bak.
Gördün mü?
Açıyoruz arkadaşlar.
Bak kabukları görüyorum. Bu kabuğun altında saklanıyor bu mübarek. Bu bizim Taşköprümüzün gelir kaynağı. Allah'ım her herkese ayrı ayrı rızıkla veriyor. Bize Taşköprü'ye de bu sarımsağı nasip etmiş. Bu rızkı vermiş. Mesela Adana'da git pamuk olur.
Tabii.
Bizde de pamuğu nerede bulursun?
Ya Malatya'da kayısı oluyor.
Malatya'nın kayısı. Yani her yörenin bir ürünü oluyor.
Tabii canım.
Bak görüyor musun? Kabuklarından zor ayrılıyor Fatih.
Bir de içlerinin kırmızı olduğunu da göstereceğim şöyle.
Ha bu dişle bak nasıl kırmızı.
Bak.
Görüyor musun? Bunda 12-13 tane diş çıkar. Bak 2, 3. 3, 4, 5, 6,
Arkadaşlar Hacı emmiyi bulmuşken biraz sohbet edelim dedim.
8.
Çünkü bizim de çorbada bir tuzumuz bulunsun.
Kolay kolay.
Gerçekten de Taşköprü Belediyemiz, kaymakamımız, ziraat müdürümüz hepsi çaba gösteriyorlar. O yüzden
11, 12, 13.
Özü.
Bu da özü.
Evet.
Yani Taşköprü'nün bu bir özü. Taşköprü sarımsağını. Ha bu Çin sarımsağına geldik.
Ha şimdi
Bakın, Çin sarımsağı. Bak nasıl kokacak. Gördünüz mü? Ha, dişleri ne oldu? Hay maşallah. Dişleri iri iri.
Çok iri.
Fakat
Biliyorlar artık Hacı emmi. O takipçilerimiz de artık marketlerde o büyük iri baş sarımsakları gördükleri zaman dişlerinden böyle biliyorlar yani.
Bak kaç tane diş çıkacak? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, 10 tane diş çıktı. Fakat onun 13 tane. 13 tane diş. Ha, bunun dişleri bak. Görüyorsunuz onunkinin yarı büyüklüğünde.
Bizimkiler onunkinin yarısı kadar.
Ha, bizimkinin özelliği.
Bak bizimkiler burada şöyle yakından gösterelim, içleri kırmızı gibi. Onlar
Ha, onlar beyaz, bizimkiler de kırmızı.
Yani işte özellik bu arkadaşlar. Tabii ki bir de sağlamlık açısından bir yıl boyunca afiyetle yiyebileceğiniz sarımsak Taşköprü.
Böyle bu şekilde tek tek dikiyoruz.
Tabii canım. Makine de onları öyle tek tek atıyor.
Ha, makinemiz var. Makineyle de dikmesi kolay oluyor tabii. El dikmesi normal şekilde dikiyoruz.
Tabii. Hacı emmi yılların çiftçisi arkadaşlar.
Ya ben Fatih.
Senelerden beri bu işle uğraşıyoruz. Para etse de dikeceğiz, etmese de bizim yapacak başka bir işimiz yok. Hayvancılık, pancar vesaire, arpa, buğday. Yani bizim topraklarımız verimli toprak. Her şey oluyor da çalışan yok. Ha, insan gücüyle.
Anladım hacım. Tabii ki. Bayağı bir bu sarımsak işte bayağı bir meşakkatli bir iş arkadaşlar. Bunda bol bol gündelikçi gerekiyor. Bir de kalabalık insanı seviyor. Aileniz kalabalıksa çoluk çocuk herkes gidiyor yani.
Torunla var şimdi şu anda torunla bile 7-8 yaşındakiler sarımsak toplamaya gitti. Tezek, sürmesi, makineleri kırıyoruz. Yani hava birden sıcak olduğundan her taraf yağmur yağdı, yağdı. Bu sefer de kurudu.
Birden kurudu değil mi hacım?
İşçilik çok zor oldu. Ha, inşallah bugün de bitmesi lazım, bitecek. Akşam da Allah nasip ederse nöbetçiyim.
İnşallah hacım. Ha, <laughs>
Sabaha kadar dürüm boyunda nöbet tutuyorum. Ha, ne yapalım?
doğru hacım ya. Allah'ım herkese kolaylık versin.
Cenab-ı Allah'ım herkese hayırlı rızıklar versin. Benim bu Sinop, Samsun, yani Türkiye'nin her yerinden müşterilerim var. Allah razı olsun. Hepsi de memnun. Bak Fatih'im çekim yapmaya geleli kaç tane müşterim durdu. Hepsi beni tanıyor.
Evet, evet, evet.
Ha müşterilerime
Hacım yıllardır senin evin burada mesela yıllardır burada artık hacem bir çay demler oturur şuraya arkadaşlar. Hem çay ikram eder hem sarımsağını satar. Bu şekilde yani ne yapsın? Burada hem kendisi vakit geçiriyor hem de burada evi yakın yani şimdi. Her imkanı var. Elektriği, suyu, televizyondan var hacım burada.
televizyona da onu açmadım bir seneden beri.
Ha, televizyonu var, radyosu var yani.
<laughs> Televizyonu zaman bulamıyor Fatih'im ya. Onda haberleri işte internetten falan dinleyebilirsek.
İnternete takılıyor mu? İzliyor mu bizi?
5 dakika ya ben seni dinlemeyince durabiliyor mu?
Sağ ol Hacem'im ya. Sağ ol. Allah razı olsun.
Bu
Arkadaşlar rahmetli babam da Hacem'iyi çok severdi.
ya ben de onu çok severdim.
Derdi yani bize hep anlatırdı. Oğlum Hacem'in ekmeği açıkladı derdi yani. Hep anlatırdı sağ olsun. Allah rahmet eylesin yani bizim aile dostumuz Hacem'i de burada hemen evi Kastamonu'ya burası 30 kilometre.
30 Taşkent'ten 14 kilometre Kastamonu yolu üzerindeyim. Ha, müşterilerin bazıları bilemiyorlar. Kıran Koyu diye geçiyor burası.
Allah Allah.
Yolun kenarındayız zaten.
Kıranköy. Tabii.
Hacı İsmail'in yeri diye yazıyor.
Bizim komşu köyümüz arkadaşlar. Aramızda hiçbir fark yok yani. Köylerimiz aynı buradan bak. Bu tarafa giderken tek ev yazıyor. Orada benim mahallem. Burada hep komşularımız, köylerimiz, hep küçük küçük sarımsak evleri var. Onlara da durabilirsiniz. Hepsi sizleri misafir eder sağ olsun. Köylülerim, komşularımız da bizler gibi misafirperver insanlardır. Yolların kenarlarında duranlar, sarımsak alanlar onlar da bilir zaten.
Şimdi biz de çayımızı içelim. Ben de hayvanlarımı salacağım arkadaşlar. Bugün biraz dinlendim. Dün çok yorulduk çünkü ha bitti ha bitecek derken en sonunda bitirdik. Ben de biraz dinlendim bugün. Biraz da hayvanlarımıza mısır biçtim. Onları atacağım şimdi önlerine. Hacı Emmi'ye de uğramış iken hem burada küçük bir video çektim. Buyur Hacı Emmi. Hacı Emmi diye arkadaşlar bir de soran olursa diye. O kargo öyle bir şey ki 1 kilo da aynı, 5 kilo da aynı parası. O yüzden 5 kiloluk kolilerde ben de önceki senelerde gönderdim, biliyorlar takipçilerimiz zaten. Hayat paylaştıkça güzeldir arkadaşlar. Ben de paylaşmayı severim. Burada Hacı Emmi de sarımsağını satıyor. Buraya da misafir olabilirsiniz. Buradan da sarımsak alabilirsiniz. Hiç fark etmez benim için. İleride köylülerimiz, komşularımız var. Onlardan da sarımsak alabilirsiniz. Çünkü hayat paylaştıkça güzeldir. O yüzden ben de bugün durdum şöyle Hacı Emmi'yle biraz sohbet edeyim dedim. Hem de sizlere hakiki Taşköprü sarımsağını bir nebze de olsa tanıtmış olduk. Şöyle bir fotoğrafını alayım Hacı Emmi. Otur otur. Otur otur, kalkma. Sen zahmet etme Hacı Emmi, ben çekerim. Tekkesini ne düzeldi ya ben ya. İşte böyle arkadaşlar. Hacı Emmi, çayımızı içelim. Ben de yavaş yavaş kaçayım. İşlerimiz çok. Köy işlerini biliyorsunuz işte arkadaşlar. Oradan oraya, oradan oraya. İş bitmiyor yani.
Habersini herkese hayırlı günler, sağlıklı günler, hayırlı işler. Allah'a emanet olun.
Eyvallah Hacı Emmim. Şey edelim Hacı Emmi.
Herkese sağlıklı günler, sağlıklı yaşamlar dilerim.
Eyvallah, sağ ol Hacı Emmim. Çayımızı da içelim. Hemen yavaş yavaş kaçalım arkadaşlar.
Müşterilerime çay içmeye de beklerim buraya.
Tabii canım. Buz gibi soğuk suyumuz dolaptan. Buzdolabımız var burada. Yani
Su, ayran, kola, çay, bunlar ikramımız.
ayran da olur, kola da olur. Ne demek, ne demek. İşte dediğim gibi arkadaşlar, Hacı Emmi de aynı bizler gibi, beni nasıl tanıyorsanız Hacı Emmi'yi de o şekilde tanıyabilirsiniz. Ne diyeyim ben bunu? A benim Allah'ım. Sertifikasını göster diye. Evet. Tabii ki sertifikata güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü yaptığımız iş tamamen ortada, belli. Çünkü dünyaca ünlü olması da bizleri de mutlu etti yani. Çünkü şöyle bir şey daha var. İnsanlar hani yanlış anlaşılmasın. Büyük şehirlerden arıyorlar beni. Adam yazıyormuş Taşköprü sarımsağı diye. Etme kardeşim bunu. Ha, hak neyse o olsun.
Cenab-ı Allah da bize böyle bir rızık vermiş. Özellikle bu çekimi yapmamın sebebi şu arkadaşlar. İnsanlar Taşköprü sarımsağını tanıyıp bilsinler, görsünler. Acısını tatsınlar. Acı, öyle bir acısı var ki aroması, tadı yani. Bir tane dişi mesela şu normal şu Taşköprü sarımsağından bir tane diş yiyin yemekte. Eğer şunu çiğ ağzınıza atın, ağzınız uyuşmazsa beni arayın yani. Ağzınızı uyuşturur acısı, o kadar sert.
Fatih, dişi ağrıyan dişini cebine koysun ağrısı.
O kadar sert yani aroması.
Diş ağrısını, intabını gider diye. Dişin ağrısını, intabını bile gider diye bu.
Tabi birçok vücuttaki iltihapları atmaya faydası oluyormuş. İnternette dinledim.
Evet.
Çok faydası var. Tabii ki hakikisini yemek ayrı bir şey yani. Biz çayımızı içelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hacı Emmi'ye de teşekkür ediyoruz Hacı Emmi.
Herkese herkese hayırlı günler, hayırlı işler.
Allah yar ve yardımcın olsun.
Sağ olun.